Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Hello Neighbor oynuyoruz. Ama telefondan, bugün tabletten çekemiyoruz. O yüzden telefondan çekiyorum. Tekim. O zaman hemen yeni oyun diyelim. Bölüm bir. Öyle böyle karakteri hareket ettirmek için join kullanın. Kamerayı döndürmek için vurgulu alanı kullanın. Tamam. Arkadaşlar şimdi böyle gidelim. Bu da galiba zıplama. Evet, doğruymuş. Hemen gidelim o zaman şöyle. Yavaş yavaş. Arkadaşlar durdu, animasyon girdi. Biz buyuz. Top oynuyoruz. Hmm. Böyle oluyor. Hello Neighbor böyle bakıyor dışarıya, bir şey yapıyor içeride. Bizimki de geliyor. Bir kapıya galiba birisini kilitledi. Oranın neresi olduğunu bilmiyorum. Galiba bizi gördü. Arkadaşlar hareket edemiyorum. Bir şey de yapıyor. Bir yere koydu. Hmm. Böyle. Tamam. Tamam. Burası galiba açılıyor. Ama oranın kilidi var galiba. O zaman hızlıca içeri bir bakalım. Böyle anlatıyor bize, basıp açabilirsin. Her yeri karıştıralım. Böyle şeyler varmış. Buraya açılan bir, şey, bir yer var ama nasıl gideceğimizi bilmiyoruz. Burası kilitli. Burası galiba Hello Neighbor'dan saklanmak için.
O zaman hızlıca bir yatak odasına bakalım. Falan filan. Her yer boş. Acaba neler var? Sandalye falan filan. Arkadaşlar burada bir tablo var. Galiba arkasında bir şey yok ama. Bu yüzden açmıyorum. Bunların içinde de hiçbir şey yok. Televizyon var. Soba. Camı kırabiliriz ama hemen. Ve Hello Neighbor galiba televizyon izliyor. Yanlışlıkla durdurdum. O yüzden buraya gitmeyelim. Bizim anahtar bulmamız gerek. Üst katta bir yer var. İzlemiştim ben bir kez. Buradan çıkacağız, yapacakmışız. Ama önce biz bir elektrikleri keselim. O televizyon izleyemesin. O zaman hemen şöyle gidelim. Hmm. Bu nesneyi fırlatmak için bu düğmeye basın. Bir nesneyi olabildiğince sert şekilde fırlatmak için düğmeye dokun ve basılı tutun. Tamam. Arkadaşlar biz de dinleyelim o zaman. Aha, kovalıyor arkadaşlar. Hala burada, gördünüz nasıl kovalıyor, süt atıyor. Bir de domates atıyor o bazen. Ve bu paralı bir oyun. Şu an şey parayla almadım. Parayla devamını oynayabiliyoruz. Ama biz şu anlık bir bölüm çekeceğiz. O yüzden almamıza gerek olmadı. Nanik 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 ha ha ha. Kovalayamıyor arkadaşlar. Hatta bunun modlu hali de varmış. Şirekli, FNAF hali. Öyle, o zaman hemen şu yukarı çıkalım. Arkadaşlar oraya çıkamıyoruz. Hemen şuraya çıkalım o zaman. Arkadaşlar çıkamadım. Hızlıca şöyle yapalım. Ah. Arkadaşlar galiba şöyle düştüm. Şurada görüyorsunuz. Ay.
Arkadaşlar burada nasıl yakalıyor? Yakaladı beni, nasıl oldu ya? Arkadaşlar orada gözükmememiz lazım. Yoksa bizi yakalıyor ve en başa atıyor. Yavaşça şöyle eğilerek yavaş yavaş gidelim. Ve nasıl eğiliyorum diye sormayın. Zıplama tuşuna basılı tutuyorum. İçeri gidiyor galiba, televizyon izlemeye gidiyor. Biz de o zaman şöyle çıkalım. O zaman arkadaşlar ben hemen pencerenin yanına gelip geliyorum. Arkadaşlar geldim. Hemen şöyle dedikleri gibi camı kıralım. Umarım duymamıştır. Ne olduğunu bilmiyorum. Hemen çekeyim şunu. O zaman hemen şunu alalım. Atak şuraya. Buradan girek. Bunları izlemiştim, o yüzden biliyorum. Gel şu anahtarı alalım. Hmm. Arkadaşlar kapıları açmak için kullanıyormuşuz böyle. Şimdi atabiliriz. Aa, burada da bir anahtar daha var. Arabanın diye düşünüyorum. Kim bilir arabada ne var. Bir şu şartı çekelim. Arkadaşlar içeride kırmızı anahtar var. Arkadaşlar gördük o zaman. İnebiliriz. Aşağıya. Hemen o zaman hemen arabaya gidip geliyorum. Arkadaşlar arabaya giderken Hello Neighbor beni gördü, fark etti. Hızlıca o zaman şöyle yapalım. Tamam, gerçekten buranınmış. Atalım şunu da. Burada mıknatıs var. Hmm. Mıknatısla ne yapabilirim? Bir de arkaya geldiğimizde görmüştüm. Burada bir yer var. Ne var içeride bakalım. Aa, arkadaşlar yanlışlıkla çekme gücünü kullandım.
Böyle. Kro maymuncuğu da aldık. O zaman biz içeri geçelim. Maymuncukla maymuncuk gri olduğu için şöyle düşünüyorum. Maymuncuk burayı açıyor. Doğru. Tamam. Maymuncuk galiba tek kullanılmış. Evet, aa. Arkadaşlar şunu da alalım. Çünkü gerek olacak galiba. Alamıyorsak illa devam edelim. Yanlışlıkla oldu. Oy. Hı hı, aynen gelirsin. Hı hı, aynen. O zaman hemen böyle yapalım. Şuraya geçelim. Babamdan biliyorum yapmayı. Ara yani lastik yaparken bisikletin böyle o yüz ona işe yaradığını biliyorum. Babam sayesinde. O zaman hızlıca gördüğümü gördüğümüz şöyle alalım. Galiba artık ihtiyacımız yok. Şunu atıp camı kırabiliriz. İstemeden buraya geldim. O zaman arkadaşlar televizyon mu izliyor bir bakak. Televizyon izliyorlar. Arkadaşlar şurada ya da şurada bir spor yapsın da biz gidelim. O zaman ben hızlıca kırmızı kapının oraya gidip geliyorum. Arkadaşlar geldim. Kırdığı pencereden giriyorum. Aa! Arkadaşlar yakalandım. Maalesef yakalandım. Hızlıca gelin. Arkadaşlar reklam geldi. Kusura bakmayın. Hızlıca şöyle içeri geçeyim. Aa! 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 Arkadaşlar yakalandım. Kesin olarak benim bir gitmem lazım oraya. Oy oy oy. Arkadaşlar bu da gitmek bilmiyor ya. O zaman hızlıca gidip geliyorum. Arkadaşlar geldim yine. İnşallah bu sefer yapmaz. Aa gittim. Arkadaşlar sonunda gittim. Bodrum'a geldik. Şimdi şurayı yapalım. Arkadaşlar burası nere? Bilmiyorum ama Bir sonraki bölümde burası. Eğer ki beğendiyseniz like atmayı, bir de abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Yoruma bir de Bodrum yazarsanız bütün yorumlarınızı kalplerim. Diğer videoda hangi hangi oyunun gelmesini istiyorsanız yoruma yazın. O zaman hepinize hoşça kalın ve bay bay.